Kabul ettim abi. Kabul ettim. 4 saattir valla bekliyorum. Rentroy. Yalanını sikeyim seni o zaman kanka.
Heh geldi. Tamam. Gel Samet.
Buradayım Samet.
Tipuçun abi ne yaptın ya?
İzlemedeyim kardeşim.
Eyvallah abi benim.
Başlayın artık amına koyayım.
34 DMC
Başlatıyorum.
5169.
Hı hı.
Aracınızı bulunduğu yerden kaldırınız. Anons verdik, başlat hocam.
Başlat. Böyle oyunun değişik skill'leri falan var mı?
Yok. Hiçbir şey yok.
Yok yok, sakin ol.
Normal pis yedili.
Sakin ol. Bu arada 0 ve şeyi de söyle de sonra ağlamasın.
Söyle.
Sıfır attığın zaman kartlar yer değiştiriyor. Bir sağına gidiyor herkesin elindeki. 7 attığın...
Elimdeki bütün kartlar sağa mı gidiyor?
Evet.
7 attığında da istediğin kişiyle yer değiştiriyorsun Samet.
Bu üzerinde çarpı işareti olan kartlar var. O ne?
Bir sonraki oynamıyor.
O blokluyor. Oynama diyor.
Nasıl yani? Atamıyor mu o kartı ben?
Atabilirsin. Çağrı oynayamıyorsa onu atarsan.
Bak masa nereye dönüyorsa kartlar oradan devam ediyor. Onu attığın zaman senden sonra olacak olan adam atamıyor.
Aha.
Aa, gösterdi işte. Ve şu anda eşli olduğumuz için sen Nesrin'in kartlarını görebiliyorsun. Artı 2 çektiriyorsun şu anda. O da artı 2 4'e 10'a çektirir.
Ha yarrakçı.
Allah.
Ne oluyor oğlum? Bana niye artı iki çektirdim şimdi bu?
Boş ver, boş ver Samet. İyi,
Ha,
Bak Nesrin artı 2 attı.
hadi devam.
ben mi oynuyorum şu an?
Çağrı oynuyor.
Çağrı oynuyor.
Kart aldığın zaman oynayamıyorsun. Bak Nesin artı 2 attı bana Samet. Ben de attım sana patladı.
Hmm. E ben de atabilirdim kanka.
At.
Sende yoktu ama o zaman.
Yoktu sende.
Çağrı renk değiştirme var, bir tek kırmızı yok. Kırmızı yok, her şey var.
Ben niye oynamıyorum öyle?
Tamam.
Yeşil mavisi var Samet.
Çağrı'yla değiştirsene.
Ha, kartları değiştiriyoruz.
Nesrin'e değiştirebilirsin mesela. Onun elini görüyorsun ya.
<laughs> Yeşil ikisinde de yeşil mavi var Çağrı. Yani sarı var bir de bir tane Nesrin'de.
Attım.
Al bakalım Samet.
Artı 4. Ver baba. Nice.
Çağrı at sen de onu.
Sen de al bakalım Nesrin.
Aynen.
Of ya.
Güzel güzel kartlar geldi Nesrin.
Seri hocam, seri.
Samet birini seçeceksin. Az olanı seç.
Niye her seferinde kart değiştiriyorum ben onu anlamıyorum.
7 atıyorsun.
Oğlum 7 değiştiriyor amına koyayım ya.
7 attım.
Ha tamam tamam. Seri.
At lan Çağrı 7'yi.
Ver kartlarımı geri zekalı köpek.
Kırmızısı yok.
Mavi var, yeşil var Nesrin bunda.
Kırmızı vardı bir de, tamam.
Dur bakalım Samet.
Samet sen de dur koçum.
Ne bu?
<laughs>
Sen de dur Nesrin bakalım.
Tamam bakalım.
Samet izin veriyorum, oyna.
<laughs>
Bana mı soracağız lan amcık?
<laughs>
Aa, jumpladım araya.
Lan.
At bir daha Samet, sen de sıra.
Samet sen de. Güzel.
He, kart çekti.
Güzel.
Bu ne? Atamıyorum bunu ya.
Samet yok çünkü çeksene şu kartı ortadan.
He. <laughs>
Çek çek, iyisinden ver.
Bu ne oğlum? Habire kart geliyor.
Çek çek. İyisinden çek, iyisinden.
<laughs>
<laughs>
Usta bir ayran döksene klozete.
Kart geliyor habire amına koyayım.
Artı 2 çektirdi gerizekalı. Çektirdi. 8.
Çek çek. Bu ne?
Bir şey değil ya, renk değiştiriyorum.
Mavi he.
Hadi lan Gugu, yaparız bu işi.
Hadi hadi.
Hadi.
Bu deneme oyunu ha.
Bu deneme oyunu değil kanka. Bunun denemesi mi var amına koyayım?
Deneme oyunu kanka, ben ilk defa oynuyorum daha ya.
Sen kahveye gittiğin zaman denemesine oturuyorum 101'e diyebiliyor musun?
Kahveden önce oyunu öğrenip oturuyorum kanka.
Ha, oldu, bir de kreşe yazdıralım seni amına koyayım.
Siktir git oçe.
Oynat kırmızı. Bak küfür etme, sikerim senin belanı şimdi. Kırmızı yapacaksın.
Bir kartı kaldı ya.
Uno yaptı.
Aa, ben nasıl jumping yapabildim oraya?
Tek kartı kaldı harbiden. Sarı yaptı. Çok güzel hamle.
O ne?
Güzel.
Artı ikisi var.
Sıfır değiştiriyor.
Sıçtık Samet, değiştir. Ah be.
Reportladım. Samet'i reportladım.
Güzel
Niye
Samet ona
reportladık.
reportluyorsun beni amına koyayım?
basmadın.
Güzel.
Uno demedin. Uno demen lazım ağzınla.
Allah'ım değiştirmemiz lazım. Hayır.
Bitti.
Uno demen
Nesrin.
Bitti.
lazım.
Bitti. Helal olsun, işte bu kadar.
Beni nasıl reportladın kanka? Onu da söyle.
Kanka tek karta düştüğün anda Uno'ya basman lazım. Tamam. Uno'ya basamazsan
Bir de demesi lazım.
Uno nerede amına koyayım?
bir de Uno diyeceksin bir de.
Sağ altta.
Alta.
Uno demen lazım.
Söylemediniz ki kanka.
Evet.
Her şeyde söyleyecek miyiz amcık?
Unuttuk onu.
E söyleyeceksin tabii amına koyayım.
<laughs> Bana niye böyle patladı ilk elden? Oldu o zaman, ver kartları ben oynayayım ya.
W'ye bas diyor, ne alaka?
W'ye bak, onlar yalan bilgi kanka.
Araya.
Uno'ya bak, sağda Uno çıkıyor, ona basıyorsun, bir de Uno demen lazım yani.
Ya sus amına koyayım, kafa karıştırma.
Al o zaman yarrak.
Oyna.
<chuckles>
Al çek amına koyayım da bir kendine gel. Ama Uno'yu istiyorum Samet.
Ya yeter.
De bakayım bir.
He he.
<laughs>
Oyna Çağrı oyna.
Kes ulan.
Babacım elindeki kartı bitirmeyi oynuyor. Evet. En çok kartı olan kazanmıyor yani. Aha, bomba geldi.
Bomba geldi.
Ay hayır.
Bu ne şimdi, bu ne?
Seri oyun. Hızlı bir oyun. Yerden kart çeken de patlıyor. Hadi bakalım.
Tamam. Samet hızlıca ne atacağını ayarla.
Güzel güzel.
Allah kahretsin, bunu burada atmıyorduk değil mi?
Güzel oldu.
Çağrı çabuk oyna.
Ananı sikeyim, ben de patladı.
Ay.
<laughs> Bomba patladı.
<laughs> Bak.
Ne yapıyorsun lan?
Jumping yaptı kendisine.
Bir daha oyna Samet.
Bir daha oyna Samet.
At Samet.
Ne oynayacağım ki?
Ben girdim araya. Bir daha oynayın.
<laughs>
Ne yapıyorsak bir daha yapalım. 3. Güzel. Maçı çevirdi. Yönü değiştirdi. Sen bir daha oyna Nesrin. Samet piçi oynamasın.
Tamam.
Bana mı bir daha?
<chuckles> Samet.
Çağrı, Çağrı oyna şunu artık.
Evet.
Bırakmam. Sen oynayacaksın.
Çağrı.
Hayır.
<laughs>
Hayır. <laughs> 7 yaptı. Samet'le değiş bence. Samet oynayamıyor. Elindeki kartın değerini bilmiyor.
İki sarı bir kırmızı verdim.
<laughs> Kırmızı sarısı var.
2 sarı bir kırmızı. 2 sarı bir kırmızı verdi.
Aa, Gugu aynıymışız.
Sarı bir kırmızı verdi.
Ne renk?
<laughs>
<chuckles> Ya hayır ya.
Ne şimdi bu?
Of. Kesin Çağrı'da +4 var. Of Samet ya. Ya.
Ne yapayım Nesrin, çekeceğim varsa altı dört.
Ya Samet bitecektik şurada ya.
Oy 8.
Sen de yapıştır onu artı 4'ü.
Ya.
Var mıydı sende? Yapıştır.
Yoktu.
Aha.
Uno, Uno, Uno.
Reportladım.
Reportladım
Reportladım.
Uno. Nerede Uno?
ipneyi.
Ya Samet ya.
Ananı sikim, Uno nerede ya?
Reportladım piçi.
Uno nerede abi?
Sağ altta.
Ya sağ altta çıkıyor iki kartın kaldığında Samet.
Atmadan önce basacaksın Samet.
Allah Allah.
Atmadan önce basmayacaksın. Oğlum Uno da diyeceksin. Uno de.
Hayır ya. Sarı kırmızı vardı elinde.
Eyvallah.
Kırmızısı var.
Kırmızıya çevir Nesrin.
Hayır.
Güzel.
Ver bakalım. Kırmızıya çevir Nesrin.
<chuckles>
Al al al.
Bak işte.
Ah be.
<laughs> Fazla kartı olan kazanmıyor ha.
Samet bende +4 mü vardı?
<laughs>
Allah'ım ya.
Güzel.
Atsana dördü Çağrı, neyi bekliyorsun?
Ya of ya.
Bakıyorum ya ne olabilir diye.
Ver.
Girdim araya.
Güzel.
Salak oynamasın.
<laughs>
Ben niye oynayamıyorum ki baba? Ben anlamıyorum ya.
Jump in. Jump in dedim o esnada.
Google'dan sonra ben oynamıyorum mu kanka?
Ya araya girilebiliyor.
Evet de ben jumpladım. Araya girdim. Aynı kart varsa araya atıyorsun. Senden devam ediyor oyun.
Çek çek.
Çek çek biraz daha çek.
Allah.
Çek bakalım biraz daha.
Fazla olan kazanmıyor ha.
Nesrin ne çek?
Fazla kart olan kazanmıyor ortam.
<laughs> Al Gugu oynama.
Ha, Google oynatmadı.
Sağ ol.
Şimdi sıçtın Nesrin büyük ihtimalle ama.
Evet.
Ya ben de oynayamıyorum Nesrin.
Ya çek o zaman ya. <laughs>
Hop.
Değiştir ortağım.
Kart mı seçiyoruz buradan?
Ha, renk
Renk
Aynen.
değiştir.
seçiyorsun.
Aha jumpladı.
Araya girdi. Al o zaman.
Değiştirdim.
Güzel bir hareket.
<laughs>
Ver.
Al al.
Al Google, iki kart daha al.
Sen de Allah'ın it.
Güzel. Artı 4 geldi. Ver.
Bokunu çıkarttı yalnız bunlar ha.
<laughs>
Güzel.
Oynatma.
Hayır.
Çek çek.
Çek çek biraz daha çek.
Ya iki var mesela elimde.
Çek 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 çek.
Niye iki atamıyorum kanka?
Artı 2 o. Artı 2.
Çek.
Al artı iki.
O artı 2.
Çek sen de orospu çocuğu.
Bak.
<laughs>
<laughs> Siker misin? Sabahın bırakırsın çocuğu ya.
<laughs> Ya bu ne? Hep artı 2 geliyor.
Böyle bitmez bu oyun, ben sana söyleyeyim.
At normal bir şey at. Allah.
Aynen. Aynen. Nesinde de yok ondan.
La bende yeşil var ya baba, var yeşil var ama.
Artı 4 attı.
Artı 4 attım. Artı 4.
Nesinde de yok. Nesinde de yok. Yeşil yok Nesinde. Ananı avradını. 3 varmış. Vay Allah Allah.
Allah Allah.
Fazla kart olan kazanmıyor ha.
<laughs> At Samet.
Ben atamadım, bir dakika. Ah.
Ver benle değiş benle.
Google ile değiş.
Vay piçim.
Ver bakayım onları bana.
Bu ne biçim elmiş be.
Ah, alamadım.
<chuckles>
Ya alayım ya.
Ama ben adama da 7 verdim ya.
Al al.
Olur.
Güzel.
Bu ne çöp leş gibi el amına koyayım. 5 almaz bu el ya.
<laughs> Çek çek Nesrin.
<chuckles>
Güzel tercih. Elimizde puan, kalan puana göre mi?
Hayır, bitiren kazanıyor elindekini. Hiç kart kalmayacak.
Biraz hızlı oynayalım.
Aynen. Biraz hızlı oynayalım.
Ne oluyor şimdi?
Hızlı oynayacaksın kanka.
Jumpladım.
Güzel jump'tı. 3, 2. Samet'te patlar bu.
Ben niye oynamıyorum amına koyayım ya? Git amına koyayım tavşan.
<laughs> Ya Çağrı.
<chuckles>
Oh.
Allah kahretsin patlamadı.
Yeşili yok.
Ah be.
Nesinde yeşil yok.
Çekiyor Nesrin.
Yine tavşan olduk.
Bize vermesin ya.
<laughs> Aha bana da verdi.
Güzel oldu bu arada. Al iki tane daha çek.
Yeşildi ya. Şimdi Nesrin çeker buna. Çeksin.
<laughs> Çek Nesrin.
Çekiyorum. Aa, aa!
Güzel.
<laughs>
<laughs>
Bombaya tutmuşum. Ya Allah'ım ya. Bombaya basınca patlıyormuş.
Oğlum ellerine sığmayacak lan.
Yeşilden devam.
Aha. Araya kaynadı.
Ay evet.
İyi oldu bakma.
Hep iyi oldu, iyi oldu. Ne o, sarı mı?
He.
Evet.
Ben girdim araya, kusura bakmayın.
Ben de değişsene.
Güzel.
Güzel. Al onları.
<laughs> Orada çok fazla 7 var yalnız. Ver ver.
Yine değiştirecek.
Geri zekalı sen kaybettin. <laughs>
<laughs>
Karşılaşmayı sen kaybettin salak.
<chuckles>
Ya.
<laughs> Bitti salakta. Maviye çevir. Mavisi bitti Çağrı'nın.
Al işte.
Ne oluyor baba ya?
Sıfır atınca öyle oluyor.
Sıfır atınca herkes.
<laughs> Ben de son mavimi atıp verdim Çağrı'ya.
Oynatmadım Nesrin'i.
Güzel. Allah Allah. Nesinde de yok mavi.
Allah.
Nesrin bana soktun ya Nesrin.
Nasıl Google'da var mıydı ki? Yoktu bende.
30 tane kartı var kesin vardı.
Google'ya gitmemiş.
Kalkan. Kalkan yaptım.
Kalkan yaptı. Aha. <laughs>
Nesrin sen... Aha.
Bak salak ne yapıyor?
Ben bunlara hep basıyorum ya.
Oynatma şu Samet akıllansın amına koyayım.
Oynama Samet.
Sen oynama Samet.
Tamam, olur.
Sen de oynama Nesrin.
Ah be.
Ben de kart çekeyim.
Sen de çek. Ver Samet'e iki tane. İki tane ver Samet akıllansın.
Aha.
Ben de patlar hocam bu.
<laughs>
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 Güzel.
Güzel sarısı yok. Ver Samet'e dörtlü onu.
Nesrin ya. Ne yapıyorsun Nesrin?
Ya ben atmıyorum, otomatik atıyor ortadan çektiği için o renk gelince.
Nesrin sen bir sus.
Nesrin o kartları bana versene bir ya.
Tamam.
Aynen aynen. Güzel oldu.
Sarıyla kırmızı var Samet'te sadece.
Kırmızı, yeşil, mavi.
Tamam.
Güzel.
Sarısı yok Samet Google'un.
Çevirdim sarıya.
Sen o zaman sus.
O zaman Samet de sussa mı ya?
Samet de sussun.
Ah be.
Güzel.
Mavi yaptım.
Bak Samet şöyle yapacaksın. Uno.
<laughs>
<laughs> Samet ne kalmıştı elinde?
Maviyi bozma. Aa bitti. Salak çevirmeseydi keşke.
Hayır, mavi.
Mavisi yok.
Uno.
Aklı gitti.
Of Allah.
Hadi Nesrin hadi.
Samet düşünüyorum.
Fazla düşünme.
<laughs>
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 Uno.
Hmm.
Of Allah'ım of. Elimde bir şey yok Samet.
Yeşil çevrenin götünü sikeyim.
Çevir Samet. Allah'ım.
<laughs>
Hayır ya.
Yeşili çevirenin götünü sikeyim.
Hayır.
Aha!
Yes be yes.
Çeviremiyorum ki bak.
İşte bu be! Kırmızıyla bittin amına koyayım hem de.
<laughs> Mindfuck.
Mindfuck mı bu peki?
Tamam şimdi başlayabiliriz kanka, iddialı.
Nasıl şimdi başlayabiliriz?
Samet öğrenmiş.
Öğrendim artık oyunu.
Sikildiniz kanka, ayıptır söylemesi. Cimalandınız.
Tövbe de, tövbe de pezevenk.
Tövbe.
Şimdi başlayalım kanka. Oyunu öğrenmem anca kanka ya.
Ya.
Tamam, son round sonra Valo.
Ciddili şu an hadi.
Tamam, ciddi.
Az önce götüne girsin bu.
Sikmeli.
<laughs>
<laughs> Early game'de bir götüne.
Aa.
Al buna girsin.
Aa, Google'a girdi. <laughs> Amına sikeyim.
<laughs>
Güzel.
O da bana girdi.
<laughs>
Ah be.
8 girdi bana bir de öyle mi?
Tabii 8 girdi.
12 girmesin bak bana.
Yok 8 10'a girdi 8.
Oh.
Hiç bir tane güzel bir kart gelmedi. Ne renk bir de çekiyorum hala bak.
Aa.
Mavisi bitmiş iplerin.
<laughs>
Çek!
<laughs>
<laughs>
Pardon Nesrin.
Google bir alver yapalım ya.
Yapalım. Jumpladım araya. Geri verdim.
Güzel. Güzel. <laughs>
Ya.
Ne renkteyiz ya?
Sarıdayız.
Lan nasıl sarı yok o kadar kart.
Kes lan.
Tabii yarabbi ya. 7 var hala orada. Samet'in elinde 7 var.
Güzel.
Aa.
Sarı sarı.
Nesin biraz... Aa, sarı yapmış.
<laughs>
<laughs> Of of.
Sen de geri çevir.
Tamam da rengi değiştirmiş olacağım Samet ya.
He.
Ben çevirdim.
Al.
Ne renk oldu? Kırmızı.
Çek bakalım. Kırmızısı yok. Nesrin de rengi değiştirmekten çekindiği için onda da kırmızı olmayabilir.
Ver ver.
Bunun sarısı mı yoktu ya Çağrı'nın?
Bana gitmiyor ki, Google'ya gidiyor Keko.
Yoktu da sonra çok çekti.
Çek.
Güzel. İki tane artı 4.
Aynen. Yok artı 10 ya.
Jumpladım.
Güzel jump. Sarısı yok. Bana oynatmadı.
Ben de bunu oynatıyorum.
Aha.
Vay piç. Aha.
Yeşili yok.
Yeşili yok.
<laughs> Samet'in de kırmızısı yok.
Nesrin vur bir 7 vur.
<laughs>
Güzel. Artı 4 geldi.
Çok güzel oldu bu. Samet Salah oynamasın.
Ne yap? Salak niye diyorsun piç.
<laughs>
<laughs>
Nesrin de oynamasın.
Samet oynasın.
Oynayacağım zaten. Nesrin gel tokuş değiş tokuş yap benimle.
Güzel.
Geri alayım.
<laughs> Güzel.
Of.
Yedilerini erittiler. Çağrı solu sat acil.
Ben bir bakayım ya ne var şurada.
Harbi mi diyorsun lan? Ne oldu ki?
Nesrin al oradan. 7 kalmadı onda. Ha, 7 vermiyorsun değil mi? İyi güzel.
Kırmızısı yok.
Yoktu.
Güzel güzel, o destenin sende olması güzel.
Bir dakika. Sol kaç oldu oğlum?
Ya, sol önü sikeyim hadi ya.
Bir dakika, kısa bir bakıyorum.
Sen de Çağrı.
Güzel.
At at bir de at.
Samet çek bakalım.
Çekeriz.
Jumpladım.
Çok iyi jump.
Samet sende.
Çevir.
Sarı. Sarı. Jumpladım araya.
Çok güzel bir jump daha.
Neye çevirdi ya bu?
Böyle dönecek böyle.
Yo, böyle dönecek.
Tamam öyle dönsün.
Aferin.
Güzel.
Ver abi sıfırı. Çok güzel oynadık. Tebrikler.
Allah'ım ya.
İki tane artı iki mavisi var ha Çağrı.
Tamam.
Onda da sıfır var. Kırmızı yok, mavi yok.
Aa.
Ay bu kötü oldu. Oğlum bu sola ne olmuş lan bu sole?
Biraz hızlı oynayalım.
Maşallah diyelim de.
Ne olmuş ki?
Ne olmuş?
Artı iki Çağrı.
Maşallah.
At Samet.
Çok artmış oğlum.
Samet Uno'yu unutma, Uno'yu Samet.
Şak!
Bitti.
Ananı sikeyim ya.
Ya ciddi oynadım mı sikerler adamı.
Oh. <laughs> Çok gergin bir oynayıştı.
2-1. Biz öndeyiz.
Bence bir şey söyleyeceğim. Bence bunu daha sonra oynayalım. Şimdi Valorant oynayalım. Çok geçe kalmayalım kankams. Ne diyorsunuz?
Yeni oyunu öğrenmiştik ortağım. Her türlü ben yenerim.
Tamam kanka, bunu daha erken saatte oynayalım bir dahakine. Bak Valo yok mu yatacağım diyorlar.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.